Söz. Seni asla kaybetmeyeceğim.
Kerem?
Ne oldu?
Bu çoraplar ne Kerem? Bu çoraplar nereden çıktı?
Ayağımda.
Yapma ya.
Buyurun.
Yapma.
Aynı yerden.
Hadi devam.
Ha, ayağımdan desin de hoca. Çok güzel.
Ama Kur'an'a el basayım ki Hakkı Baba mahalleye dadanmış.
O kimlerden kız, ben çıkaramadım.
Erenlerden, erenlerden.
Bir ve buyurun.
Sana bir şey söyleyeceğim, sakın büyük tepki verme. Allah'ım yarabbim.
Aynı yerden buyurun.
iki, bir, kayıt.
Sana bir şey söyleyeceğim, sakın büyük...
Aa.
üç, iki, bir, kayıt.
Sana bir şey söyleyeceğim, sakın aşırı tepki verme.
Ne? Ne oldu?
Buradan yapsak olmuyor mu bunu?
Kim mesaj atabilir? Tabii ki Volkan. İnternetten bulduğu salak salak şeyleri atıyor.
İyi tamam, getir, aç aç. Komik mi?
Ha, yok, yok.
Gülmek istiyordum.
Hayır ya, olmaz.
Versene.
Çok bel altı şeyler. Ayşe ya. Aa dur dur dur. Oo, sen ne güzel kokmuşsun böyle.
Yıkandım ya, normal değil mi?
Bir dakika dur, bırak şimdi telefonu, sen gelsen şöyle. Şunu biraz gevşetsene.
Ke ke
Kestik.
Böyle bornozla karşıma gelmişsin, bir farklı bir güzel olmuşsun. Şunu kuşağını biraz gevşet bakayım sen.
Kuşak.
Kuşak değil mi o?
Kuşak.
Tamam.
İyice sinirim bozuldu.
İki adım geri genişten. Üç, iki, bir.
Hakikaten çözeceğim sanıyor ama bayağı şey yapıyor.
Buyurun.
Ya ben de insanım, sağlıklı bir erkeğim. Hadi gel.
Dur çekil. Ya Kerem ya.
Vallahi geliyorum. <laughs> Dur kaçmanı bekledim. Dur pardon.
Evet. Üç, kapıdan bakışımız.
Direkt kaçsana.
Yavrum kaçıyorum da.
Gösterimiz var. Ben de baş dansı yaptılar. Ne yapayım? Milleti yarı yolda mı bırakayım? Erkek adam verdiği sözü tutar. Tutar abi.
Tutar abi. Erkek adam verdiği sözü tutuyor da kadınlar tutmuyor mu? Yuuu! O zaman ben de sana bir söz vereyim. Sen bir daha dans kursuna git. Ben de Face'ten arkadaş grubumla her ay buluşmaya gideceğim. Her gün buluşmaya gideceğim. Gideceğim. Giderim.
Beni delirtme, o face kapanacak.
Ha, o dans kursu bırakılacak asıl.
O face kapanacak dedim.
O dans kursuna bırakacaksın Rıza.
Nazmiye! Nazmiye!
Kapatır mısın kardeşim?
Ben zaten vedaları sevmem. <laughs> Sağ olun, bir an gülmeyeceksiniz sandım.
Haydi. Üç, iki, hiç bozmadık, gül gidiyor.
Tamam.
Üç, iki, bir, devam.
Evet canım ya, ne diyorlar? Yok efendim çok kaslıymış da, yok six pack'leri varmış da, yok işte ona para takılıyormuş da, bir şeymiş de mışmış da mışmış yani hani. <laughs> Ne diyorum ya?
Senin yürü, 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 yürü. Ay. Gel kızım hadi gel, gitmeden önce bir daha yıkayayım.
Yok ben ben
Suratına bak kız. Eğil, eğil, aç, aç, aç şunu, aç, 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 aç. Oo, vurdu mu kapı? Allah'ım yarabbim. Hadi, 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 hadi.
Aleykümselam canım.
Lan! Lan bu ne lan?
Kapaman lazım.
Güzel oldu.
Değil mi? Kapı kapanacak değil mi?
İşte o oku onu öyle bir alt üst etti. Öyle bir canını okudu ki yani iyi anlamda. <laughs> Onu her haliyle kendi dünyasına kabul etti. <laughs> Sonra da devam ediyormuşum ben değil mi? Ben?
Ha, bir saniye bir dakika.
Duşa ceketle gireceğim. <laughs> Ben direkt böyle mi çıkıyorum?
Ya bırak. Sen hepimizi gömersin. Gece gece nereye gideceksin? Hadi git. Hadi git nereye gideceksin? Hadi git. Hadi git. Ha, bırak numara yapmayı bana. Bırak numara yapmayı. Ayağında terlik çıkacak. Verin şunu ayakkabılarını gitsin ya. Ya verin ayakkabılarını gitsin ya.
Abicim.
Bozulmadım, Özür dilerim ya.
Abicim.
Çok affedersin.
Durun! Gonca geliyor! Gonca geliyor! beş yüz metre kalmış. Son dört yüz seksen metre.
Bir sakin ol, bir sakin ol, bir sakin ol. Kardeşim, kardeşim bir kendine gelir misin? Böyle bir şey şimdi şakası olmaz.
Şaka maka değil baksana!
Geliyor mu gerçekten Gonca?
Evet abi üç yüz elli metre diyor, yürüyorlar şu an.
Bir dakika, Gonca geliyorsa kesin Ayşe de gel. <gasps> Kırmızı alarm! Kırmızı alarm! Herkes siktirsin gitsin hadi! Hadi hadi hadi! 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 Ya bırakma hadi hadi siktir git! Hadi! Çık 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 çık! Çık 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 çık! Git sen de git!
Destek! Destek!
Kapıyı yuttun Mete! Konuşuyor. Maket konuşuyor Volkan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?